Tamam. Davet ve davet.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Selim'le beraber e, Brawl Stars oynayacağız. E, hemen onu. Selim dolu yazıyor. Takımdan çıksana, bak çık var orada.
Hı, tamam çıktım.
Tamam.
Evet.
E, heh, tamam. Evet arkadaşlar, e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öbür YouTuber'lar her her videonun başında soruyorlar. Ben hiç sormuyorum. Zaten sizin olacağınıza inanıyorum. Ve arkadaşlar hemen başlayalım. Ben hangi karakteri alsam? İşte P alıyorum. Hadi let's go. Aha yine internet bok gibi. Hayır ya. Hayır internet ya.
Değil mi?
İnşallah oyunun içinde internet bozulmaz. Bu arada ekranı siliyorum ya. Çok yağlı. Annem ne yapıyorsa artık telefonu. Yemek yiyip mi kullanıyor? Allah, öldük.
Abi öleceğim, abi öleceğim.
Ben de öleceğim.
Allah!
<laughs> Birin, birinci maç çok kötü geçti.
Evet, eksi, eksi altı, eksi dört.
Hemen. Sen eksi kaç yedin?
He?
Kaç yedin eksi?
Eksi dört.
Ben eksi... Ha sen eksi dört yemedin.
Vallahi yemin ederim. Eksi dört yedim.
Selim Dynamike alma.
Ne alayım? Dur dur ben saçım.
Hmm. Nita al.
Nita tamam. Nita nerede lan? Lan Nita'yı bulamıyorum.
Nita'yı bulamıyor mu? Bak orada.
Neden?
Çocuğun zaten on iki tane karakteri var. Nita'yı bulamıyor ya. Hadi artık oyunun ciddiyetine başlayalım.
Sen onları al.
O ne? Evet, mister P. mister P gel buraya.
Ben de
Terminator Türk. Türkleri öldürmeyi severim.
Ne? Türkleri mi? Lan ben onun ikisini aldım.
Hayır, Terminator iyi oluyor, oynuyormuş. Lan bir ultini atmazsan memnun olurum Terminator.
Abi bence gel buradan çıkalım.
Selim gel şu e, şeydeki orada duram.
Abi ben galiba sıkıştım.
Ya gel gel kaçak. Ne sıkışması. Oradaki kutuyu boş ver.
Yok yok. E.
Selim boş ver diyorum. Nerede lan o Terminator? Lan! Terminator neredesin? Aha orada Terminator. Boş boş duruyor. Hoppala, Terminator'u aldım.
Tamam.
Oradaki Crow. Hadi lan şunu alır mıyım? Al bakayım. Bunu da aldım. Ultiyi bas. Kalkan yaptım kendime. Aha oradaki Penny'yi alırsak çok güzel olacak. Efsane olacak. Aldım. Tamamdır. Bu maç bizde. Hadi öbür takım.
Maç.
Hadi oğlum dur, canımız da olsun, bekle burada. Gel Bibi gel. Gelin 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 gelin.
Ben de o Poco'yla uğraşırım.
Tamamdır. İkisini de aldım ben.
Bu maç iyi.
Evet. Tekrar oynaya bas.
Hadi be. Yanlışlıkla basıyorum. Yine tamam açtım.
Tamamdır. Ben yine Jacky ile girerim. Bu maçtan sonra ben ne alsam ya?
Ben, ben
Leon mu alsam, Penny mi alsam?
Leon bence. Leon bayağı güzel.
Oğlum bak. Bunda güzel e, olması önemli değil. Güçlü olması önemli.
İşte güçlü. Leon.
Leon. Canı çok az oğlum. Çok az vuruyor.
Ya lan. La Piper beni öldürecek.
Aha. Kar Karim Zohbi. Bak yine mister P. Ben de mister P alayım bari ya.
La Piper beni öldürecek abi.
La oğlum nasıl? Piper'a ölüyor musun sen?
Aa! Aa, benim üstüme atladı.
<laughs> Dur dur dur. İşte tabii öyle açıkta durarsan Piper'ı ölürsün. Piper'ı öldürdüm. Gel.
Tamamdır abi.
Serbest bura. Arkadaşlar daha demin de Selim'e e, ben üç yüz kupa kastım. iki bin yedi yüz kupa yaptım Selim'e. Şu Sprout'u da öldürelim. Yeni karakter.
Oha. O mu var lan?
Gelin bakalım. Gelin bakalım mekanın sahibi. Hoppala. İki kişi aynı anda öldürdüm. Videoda izlersin. Lan ben niye ultiyi... Hayır. Hayır. Benden uzak durun. Aa! Selim onu al. Tam Piper'da alırsın herhalde. on yedi yüklüsün.
Evet la alırım.
Bak alamazsan.
Ya Piper şimdi benimle
Alamazsan sinirlenirim ha. Lan nasıl alamıyorum lan?
Oğlum bana.
Heh sonunda ya.
<laughs> Tekrar oynaya basayım mı?
Hayır. Tamam bas.
on iki rütbe. Ee, basma lan.
Basma.
Çıkış.
<laughs> Tamam. Şöyle bir kutuyu açalım.
Ne alayım ki?
Lan yine kutudan hiçbir şey çıkmadı ya. Ben yine Jackie, sen Nita al, Nita.
Ya Jack'ı alayım.
Hayır Nita al yine. Hep öyle Nita Jackie devam edelim.
Aa, dur dur. Neredeydi lan? Ha, unuttum la yerini. Ay bundan mı girdim?
Bilmiyorum.
Hani? Heh tamam.
Tamam. Bak şurada iki kutuya gitmeyeceğiz. Orası başka adamların yeri. Burada da zaten iki kutu var.
Allah. La ben gidiyorum, sen de gidiyorsun lan.
Aha Sprout.
O ne?
Yeni gelen karakter.
Ben onu öldürebilirim. Çok seviyorum.
Sprout.
Aa!
Oğlum ikimiz aynı anda vuruyorlar. Çok güçlü bir karakter Sprout. Hiçbir şey.
Ben yerimi belli edeyim mi?
Hayır Selim. Ya sen öldün ya.
La abi bana tek attı.
Oğlum bu maç birinci olamayız. Ama üçüncü oluruz.
La niye dalıyorsun oğlum?
Dalmıyorum la. Oğlum var ya bu Sproutlar çok güçlü ya.
Hep onların yüzünden.
O Sprout olmasaydı ben o şeyi Spike alırdım.
Lan lan.
Canımı azalttı salak.
Aa bak bu beni öldürebilir ha.
Lan Sprout gel lan buraya. Oğlum lan bu ne? Ben bu kadar güçlü bir karakter görmedim. Oha! Salak. <laughs> O seni kurtardı.
Geliyor abi. Gel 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 gel.
Kaç kaç kaç. Oğlum kaç tane Sprout var lan bu maçta? Usta. Sen usta mısın değil misin? Değil. Adam ustaymış. Ben de görüneyim ya şöyle. Ya oğlum hala dört takım var ya. Gel gel burada durak. Gel gel.
Tamam.
Burada pusalım. Heh tamamdır. üç, üç takım kaldı. Biz burada pusalım. Onlar birbirlerini öldürsünler. De.
Bence şurada pusalım.
Spike.
La bu ne? La ben.
Selamünaleyküm.
La ben niye buraya geldim?
Hadi. Hadi. Bak kaçıncı olduk? Üçüncü olduk ya.
Nasıl üçüncü seri? Tekrar oynayayım.
Basma. Ben karakterimi değiştireceğim.
Ben de değiştireyim mi?
Ben Nita alacağım.
Tamam ben de Jack'i. Jack.
Lan hayır lan. Kostümlü Nita.
Tamam aferin.
Şöyle ayağımı da göstereyim.
Ne?
Ayağımı da göstereyim şöyle.
Oğlum salak. Bak şurada Leon var.
Bu maç son maç.
Anladım. Yani?
Video bitiyor sonra.
Ne? Niye?
Çünkü on dakikaya geliyor oğlum. on dakikadan fazla video atınca izlemiyorlar.
Bakayım.
Selamünaleyküm. Bak bak bak. mister P oradan çaktır.
Kaldık baş başa.
Çaktırmadan geliyor oradan. Şimdi ölecek mal. Ben öleceğim galiba. Sen dalma.
Bütün koltuğdan öldürdüm.
O Dynamike seni çiğner çiğner. Ultisini atacak. Aha şurada Colt var.
Kim? Onun ultisini attı. Oha Pem.
Ben Pam niye almadım ki ben? Bu maç sıkıntılı geçiyor. Şuna ben bir ultimi atarım.
Daha dört takım var. Abi dalma lan.
Dalmıyorum. Hayır, ölürsem çok sıkıntı, eksi beş yerim. Bari üçüncü olalım. Gel şurada duralım.
Ben, ben şunu
Oğlum dalma dalma. Her zaman direkt yemeyeceğiz.
ben o Gel.
Niye ultini bastın?
Tabii bilmiyorum.
Lan gelme. Pam gelme lütfen. Lütfen. Allah!
Kaldık baş başa.
<laughs>
La. Kaç?
Sıfır. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz ve evde kalın.